Merhabalar, bugün size glutatyondan bahsedeceğim. Glutatyon normalde vücudumuzun ürettiği 3 amino asitten oluşan küçük bir peptittir. Glutatyonun vücudumuzdaki görevi serbest radikalleri temizlemek ve detoks etkisi sağlamaktır. Glutatyon pek çok hastalığın tedavisinde destek olabileceği gibi sağlıklı kişilerin de sağlığını korumak için kullanabileceği bir destektir. Vücudumuzda sentezlenen glutatyon yaşla ve kronik rahatsızlıklara bağlı olarak tüketimin altında kalmaktadır. Bu yüzden dışarıdan takviye şeklinde almak önemlidir. Bazı beslenme değişiklikleriyle de vücuttaki glutatyon sentezini arttırabileceğimiz gibi damardan ve ağızdan takviye şeklinde alabiliriz. Glutatyon eğer oral yolla alınacaksa mutlaka lipozomal formları tercih edilmelidir. Damardan uygulanan glutatyonun yarı ömrü her ne kadar kısa olsa da doğru hasta seçildiğinde yüz güldürücü sonuçlar vermektedir. Glutatyon, bağışıklık sisteminin düzgün çalışmasını destekleyen en önemli antioksidanlardan biridir. Glutatyon, vücuttaki şeker dengesini sağlamakta da yine önemli bir yardımcıdır. Glutatyon, cilt tonunu eşitlemede ve çeşitli cilt rahatsızlıklarının tedavisinde yine bize yardımcı olur. Sağlıklı günler dileriz.